Karşımızda şimdi arkadaşlar Nilah ve Janna var. Ki ben bence bunları bulmuşken bırakmamalıyım. Gözcü Ürkuş güzel. Clement B iki. Harrowing çok güzel. Şimdi akşamı gerçekleştiremeyiz. Kendince bir problem ama full saldırı odaklı gitmek zorunda olduğum için bu tur kesinlikle bu şekilde bunu oynayıp bununla saldırıyor olacağım. Çünkü iki hasar bile kendi başına okeydir. Bir de işin güzel tarafı şu, ne kadar akşam etkisiyle korkunç alırım diyor olsa da arkadaşlar Nocturne yine de bunu akşam sayıyor. Yani Nocturne ne kadar hızlı level atlatırsam benim açımdan o kadar güzel. Piltover'la oynaması çok rezil bir olay.
Canan'ın iradesi bende hayat bulacak.
Bak iki manaya ikiye üç. Şu an bu adam kendi başına beni counterladı. Ama benim üniteleri kesemediği için çok problemmiş gibi hissetmiyorum.
Mütevazı olmalısın.
Ve ben bence bu tur bu iki hasarı almalıyım ki diğer tur bunu oynayabileyim. Hatta dört mana mı olacağız? iki manalık kart var. El inanılmaz yavaş ya.
Hanimiş benim ruh buradaymış.
Şaka gibi. Şimdi sadece bunu durdur-, durdurabilir. Bunu ve bunu durduramazlar. O yüzden her şekilde saldır ve yerde birebirlik bir örümceğim daha olsun ki Nocturne gördüğünüz üzere direkt resmen level atladım.
Ne cüretle!
Güzel. Harrowing çok üzdü bu arada. Yani ikinci Harrowing'in gelmesi beni harbiden üzdü. Çünkü çok işlevsel kartlarım var ve mesela bu daha erken gelse benim açımdan inanılmaz tatmin edici olurdu. Açık söyleyeyim. Şimdi ben bu tur bunu oynayacağım okey ama diğer tur ruhlarını sök üstüne Nocturne yapacağım.
Aman kendine dikkat et.
Ki ne oynadığımın önemi yok. Diğer tur her şekilde bunu oynayıp Nocturne oynayacağım ki Nocturne level atlasın arkadaşlar.
Bana bahşettiğin lütuf başkalarının acısını dindirsin.
Şu an yeri bloklayamıyor. iki dört altı hasar kafadan çıkartabiliyorum.
Esintiyi hisset ve yanında olduğumu bil. Dinmeyen fırtına!
Şimdi iki hasar çok kötü olacak ama yine de bunu oynamak istiyorum. Ardından iki örümcek daha gelecek. Acımadan oynayacaksınız yoksa kaybedersiniz. Akışkandan gizemli atış ya da hızlı bir saldırı. Aa, bulamadı. Tamam, güzel. Şimdi korkunç olduğu için şu an sadece bu tutabiliyor beni arkadaşlar.
Shurima'da çocuklar hala kumda sörf yapıyor mu?
Ve sadece bunu alıyor olacağım.
Haha, sen de mi yapıyordun? Görmeyi çok isterdim.
Bak, hiçbiri durduramıyor.
Benim şarkımı da söylesene neşeli dostum.
beşe üç. Saldırdığım anda level atlayacak değil mi? Hadi bu şekilde saldır abi.
Isırsak?
Ve bir ünite daha gelecek mi acaba? Sayacak mı ya da? Tamam, bunun da korkunçu var. Korkunçu ama korkunç değil. Yeri ne kadar güzel doldurdu ve yeri ne kadar hızlı bir şekilde ben doldurup oyunu bitirdim. Ulan bir hasar çıkartabilecek hiçbir şeyim yok ya. Canım sağ olsun.
Harbi bir Nocturne çeksek bitiyor bu arada. Bir sömürü hasarı veriyor. Batık Tapınak. Var ya, ya buradan kazanır, tarih yazarız.
Esen rüzgar fırtınanın habercisi.
Ya buradan kaybeder, tarih oluruz. Çünkü bu saatten sonra dönmez arkadaşlar. Konu ne olursa olsun dönmez. Çok çok net söylüyorum.
İşler çirkinleşecek demek.
Sadece şunu blokla. Gerisi umurumda değil gibi hissediyorum. Zaten Nocturne ölecek burada. İzleyin. Tamam, kabul.
Kasırganın hiddetinde kaybol.
Var ya, kart oynamama izin verse gerisi çok iyi olabilirdi. Gel birader. Kart oynadığım için hepsi eksi bir eksi bir alacak. Diğer tur altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Yüce kanatlarınla bizi göklere taşı eski dostum.
Ya hadi Elise de gelsin madem.
Korkacak bir şey yok.
Direkt saldıracağız çünkü tek blok var. Ve Nocturne'ü öldürtmedim. Tamam, güzel.
Ezildi.
Pas geç. Bundan iki Elise gelebilir bu arada. Tamam. Yani diğer tur bunu oynamak zorundayız. Piltover ve ee, ne lan bunun bölgeleri? Piltover ve Bilgewater'la oynadığı için de bir problem yokmuş gibi hissediyorum.
Dinmeyen fırtına.
O yüzden direkt at. İnşallah önce Nocturne gelir. Önce Nocturne gelirse ki aslında Nocturne'un geleceğini bile düşünmüyorum ama aynen. O güzel. Nocturne artı ruh sisleri geliyor. İyi. Önce Nocturne geldiği için de diğer ünitelere yere koydu sayacak ve korkunç efekti gelecek. Hepsini birden kesemez. Ve oyun burada bitti. Ben harbiden güzel oynadığımızı düşünüyorum. Bir deste de gayet iyi arkadaşlar. Öyle böyle iyi değil yani. Ben harbiden seviyorum ya Elise destelerini. Bu arada plat üç olduk. Hadi bir el daha girelim. Karşımızda şimdi arkadaşlar sadece Morde var. Bunu bunu <laughs> ve bunu gönder. Bir tanesi kalsın. Bir tanesi harika bir kart. bir, iki, üç mükemmel bir olay ki bunların hepsi örümcek olduğu için bu bize deli gibi fayda sağlayacak. Diki. Neyi Diki? Ee, leş. Bir de bu adamın destesi inanılmaz yavaş. Sadece Piltover'la oynadığı için elinde pasta atışı diye bir kart var. O olabilir. Bizi bitirirse o bitirir. Eğer o kart yoksa ya da türevi böyle çok yüksek hasar çıkartabilecek ya da bir hasar iki hasar çıkartabilecek kartlar yoksa tur dört ya da tur beşte biz bu oyunu bitiririz. Bu adam bize cevap dahi veremez. Açık söyleyeyim. Bu arada başlangıç mükemmel. Önce bu sonra bu yapacağız diğer turda. Öldü büyük ihtimalle. Tamam, bu aslında harbiden kabul edilebilir bir olay. Şimdi ben bunu oynayacağım. Yerde blok olsun. Diğer turda eklem bacaklı dehşet artı gözcü ürküş oynayacağım. Hepsinin korkuncu var, bu bloklayamaz. Artık ölemez de derken vazgeçtim.
İpler benim elimde.
Elise gelsin. Ekstra bir örümcek mükemmel bir olay ki bunu elimden alsın istiyorum. Büyük ihtimal bunu öldürüp herhangi bir yöntem beş hasar çıkartabilir. Ama çıkartsın.
İçimiz acımadıktan sonra dışımıza böyle vurmuşlar ne olacak?
Ezildim.
Neyse, yorumum yok. Harbiden yorumum yok bu arada. Sadece bu şekilde saldır. Gerçekten var ya, şansa inanıyor gibiyim. Ya da kadere ya da şeye. Var ya, o kadar felsefe zehirlenmesi yaşıyorum ki şu an arkadaşlar. Nasıl konuşmam gerektiğine dair bile bazen hiç yorumlar yapamıyorum, biliyor musunuz? Ve mesela benim videoları bırakma sebebim de tamamen mentalsel sıkıntılar gibi geliyor artık bana yani. Hani tamam, çok güzel. İstediğimi yapıyorum, ediyorum. Bundan yana problem yok. Peki sonra? İşte sonrası yok. E ne zaman oldu ki sonrası? Sadece insan üzülüyor. Bir sömürü verip bir örümcek alırsa pis bakış oynayacağız ki oynamak istiyorum. Üzdü. Tamam, üç hasar. Bu adamı mahvederiz dedik de. Herhalde şu an mental bir patlama. Hiçbir şey yaşamıyorum ya. <laughs> Hiçbir şey yaşamıyorum. Bunu oynarsam bunu oynayamam. Pis bakışta atamam kimse. O yüzden risk alacağım ve böyle bir hamle yapacağım. Umarım pas geçmez. Ki niye geçmesin, değil mi? Heroic mükemmel bir kart. İstilacı örümcek gelsin artık. üç, dört, beş. Diğer tur Nocturne level atlayacak ama Nocturne'e intikam atma ihtimali çok yüksek. Tamam, güzel. Artık intikam atamaz. Pas geç. Adamın elinde hiç kart yok mu ya? Önce ruh sisi, sonra Nocturne. Hey yavrum, adamın elinde harbi hiçbir şey yok. Yani Piltover oynarsın da bu kadar da oynamazsın be oğlum. Önce sen gel, sonra sen gel. Bütün manayı bitirdik ama elde bir Nocturne daha var. beş iki yedi hasar tur yedide. Bir de bu üniteleri kaybetmekten şu bakımdan korkmuyorum. Elimde Heroing var arkadaşlar. İntikamı gitti mesela. iki hasar çıkarttık. Güzel. Allah bin bereket versin. Adam olana çok bile, şükretmeyi bilene mükemmel olay. Oğlum karşı neyle oynuyor ya? Harbi pis bakışları atıp kart çekmek istiyorum şu an. Dikey sıfır seksen üç. Hadi bir Nocturne'um daha gelsin. Bir intikam daha atsın. Çünkü diğer tur Heroing atmak istiyorum. At lan, elinde kart var. Biliyoruz. Sonuçlandır. Devam. üç, dört, beş. Ne saçma bir deste ya. Tamam, güzel. Elinde dört kart kaldı. iki Nocturne gitti. Nocturne'ler bu tur level atlayacak. Oyun bitebilir mi? Asıl konu. Çok bitebilirmiş gibi de hissetmiyorum ama. Gelsin birader. Heroing. Güzel. iki Nocturne. iki zımbırtı. Hepsini kesemez herhalde.
Of, Nocturne'ler bir de level atlayacak. İnşallah biter bu oyun. Afet mi geliyor? Hadi abi. Hadi abi. Morde geldim. Saldır.
Dünya karanlığa bürünecek.
Aslında pis bakış atsam... Yo, her şekilde durduruyormuş, okey. Nocturne'lerden birinin karşısına koyacak. Pis bakışlarla almaya çalışacağız. İki hasar kalıyor. Ne geliyor? Gizemli atış falan mı? Adamın elinde kart kalmadı bu arada. Benim elimde hiç kalmadı. Tamam, yine de on sekiz. Çünkü önce can yeniliyor, sonra bu muhabbeti yapıyor biraderim. Dediğim gibi pis bakış gelecek. Hiç sömürü hasarı falan verebilecek bir şeyim yok mu ya? Ya da iki hasar çıkartabilecek bir şeyim. Solan hatıralar. Keşke daha önce gelseydi. Allah'tan başka bir şey mi isteseydim acaba? Pis bakış atmayacağım. Ya da atabilirim ya. Evet, atacağım. Çünkü neden atmayayım? Önce elit, <laughs> sonra ifrit çağıran. Diğer tura inşallah oyun biter bitmezse. Oyun bitti arkadaşlar. Geçmiş olsun. Diyor ki katlettiğin en güçlü takipçi dirilir. Bence bunu al. Gerçi katlettiği kimse yok diye düşünürsek diğer tura ben bu muhabbeti yapabilirim değil mi? Ve şu an bence ifrit çağıran oynarsam yere iki blok çıkıyorum. E, kendi başına iyi bir olay. Ya çekip kesebilir. Katlettiğin en güçlü takipçi. Of. Of. Gerçi oyun bitmiyor. Güzel. Harbi güzel. Şimdi bebek alıyor okey ama çok merak ettiğim, ben bunu oynadığımda umarım bana afet atmaz. Önce sen bir gel. Atar şey intikam atmaz. Atarsa var ya, çok açık söylüyorum, kaybederiz. Yine de Elise gelsin buradan.
Korkacak bir şey yok.
Eldeki son kartı bilmiyor. Ünite farkından belki kazanırız diyordum ama bir de Piltover'la oynuyor yani. Ve hadi gel. Taros dayım. Bir de hayali anasını satayım. Batık tapınak. Oğlum mecbur bunu durduracak.
Acı kısa sürecek.
Nocturne mü? Birebir. Niye? Çünkü sadece bir tane örümceğini durdurduk. <laughs> Allah'ım lütfen kazanalım. Lütfen kazanalım. Ya Rabbim lütfen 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 lütfen. Hadi. G G V P S. Çok kolaydı ya. Çok kolay matchup'tı. Ben keyif aldım <laughs> arkadaşlar. Umarım hadi bir el daha girelim. Karşımızda şimdi aynı matchup var. Mirror match'e karşı oynayacağız. Bunu gönder. Belki bu pis bakış fark yaratabilir. İfrit çağrını bekletiyor olacağım. Tur birde de bir tanesi bulmuş olmak güzel. Biraz yavaş oynayacağız ama olsun abi. Şimdi başlangıç ciddi anlamda güzel. Neden güzel? Şimdi kabaran sisler kendi başına iyi ama of, inşallah diğer tura oynayabilirim. İfrit çağrını solan hatıralarla kopyalayıp oynadığınızda yere bir anda iki kart geliyor ve bu ruh sisi artmış oluyor. Bu da harbiden güzel ve bu turları hiç böyle bencilce oynayabilirim. Hatta belki de kabaran sisleri sonrasında da oynayabilirim. Ama eğer böyle yaparsa bu benim açımdan mükemmel bir hamle. Çünkü ben burada minimum hasarı alabilmek için tam olarak bu şekilde oynayacağım. Ve sonraki turlarda nasıl oynadığımın hiçbir önemi kalmayacak. Ki teşekkür ederim bir ruh sisi verdiğin için. Sonuçlandır. Tur bana geçince bunu oynayacağım. Oynadığım gibi arkadaşlar bütün ruh sislerine artı bir hasar verecek. Of, elin güzelliğine bak bu arada. Bir de korkuncu olduğu için rakip bunu bloklayamaz. İki hasarımızı direkt çıkartacağız. Derken yine de fark etmez, bu şekilde saldıracağız. Çünkü Nocturne'umuzun level atlaması lazım. Elimizde Harrowing var bildiğiniz gibi. Bunlar geri gelebilir. O yüzden problem yok. Turu bitir. İfrit Çağıran burada benim gözümü bile kırpmadan oynayacağım harika bir kart. Sonrasında belki Elise oynayabilirim. Ya da başka şeyler oynayabilirim. İfrit Çağıran gelsin ama. Neden İfrit Çağıran geliyor? ikiye iki ile saldırsa bile dörde üçte ben bunu bloklayabilirim. Yani bu noktada da korkmamı gerektiren bir durum yok. Devam. Eğer sadece bu şekilde yaparsa peki bloklamalı mıyım? Hadi hasar almayalım. Şimdi rakibin elinde üç kart var ve benim elimde ciddi anlamda çok kart var. Şu an bence Elise oynamak yerine tam olarak şöyle bir hareket yapabilirim. Vazgeçtim. Elise gelsin.
Her gölgede bir tehlike saklı.
Solan hatıraları oynamayacağım var. dörde üç ve iki üçte saldıracağım. Rakip hamle yapamasın istiyorum. Öldü. Ama hangisi? Şimdi eğer bunu yaparsa bizim fena canımız yanar. Ama bunu öldürüp bu şekilde yaptığı için yerde herhangi bir zımbırtısı kalmıyor. Ve ben çok rahat pas geçebilirim. Hatta mana bekletmek yerine bu tür kabaran sisleri oynamak bile benim işime gelebilir.
Devam. Dediğim gibi eğer elinde ruh sisi yoksa ve kart yoksa bu şekilde hamle yapman çok mantıklı değil. Çünkü zaten ben bu tur seni kesemem. Ona göre oynamalıydın. Bence Harrowing'e falan güveniyorum. altı, yedi, sekiz. Güzel. Şimdi ruh sisi artı ifrit çağıran mı oynamalıyım? Nasıl oynamalıyım?
İpler benim elimde.
Ruh sisi gelsin. İstilacı örümcek. Problem değil. Bence solan hatıralarla bunu kopyalamalı ve bunu oynamalı. Bir ruh sisi daha gelmeli ve yere korkunç bloğu çıkabilecek harika bir kart oynamalı. Fıstık gibi bir olay. Şimdi Elise level atladı.
Gerçek güzelliğimi henüz görmedin.
Arkadaşlar Elise asla level atlaması gereken bir şampiyon. Ona göre oynayın. Ve işin güzeli bunu öldürüp, belki yapmamalıyım ama bunu öldürüp yere iki tane daha koyacağım. sekizde iki. Bir ruh sisi daha. Tamam, bu elimde hiçbir şey yok demenin çok farklı bir yolu arkadaşlar. Bu ifrit çağıranlara bir tık güveniyor <laughs> olacağım sanırım. Ki mecburum. bir, iki, üç, dört. dört bloğu var. Aslında bunu iyi yaptım. Oynama hakkı olacak. Bunları bloklayamaz. İnşallah Nocturne'u ya da Harrowing'i yoktur. Bu tur bu şekilde saldırmak rakibin elini temizlemek olacak. Bu ikisini harbi elinde hiçbir şey yok. Saldır.
Karanlıktan çıkıp gelin.
Hadi bakalım. Hadi bakalım, kolay gelsin. Bir acayip zor yarış. Bana ne aman, yeri full vermen lazım. Ben de öyle düşündüm. dörde üçü de bununla blokla. Elinde sadece Elise'in kalsın ve Elise artık örümcek üretmeyecek. Ve ben sana güzelini söyleyeyim mi? Gerçi rakip çekeri var. Bence İfrit çağıranı oynamak yerine yine Elise oynayabilirim. Dediğim gibi Elise gidebilir. İfrit çağıranlar biraz daha bekleyebilir. Tabi gelecek olan kartlar da önemli. Ama yine de Elise'in gelsin.
Korkmam, ısırmam.
Turu bitir. Gözcü Ürkuş. Saldırı için güzel. Harrowing geldi. Niye şaşırmadım ben buna ya? Harbiden niye hiç şaşırmadım? bir, iki, üç. Şimdi kral İfrit çağıran gelsin. Bu oyun bitti bu arada burada değil mi? Yerde üç bloğum var. Eğer ek bir hamle yaparsa dört olacak. Bu üçüyle yo. Harrowing çekmeye bakar ya. Çek bunu birader. Salak bence.
Neyse kendi bilir abi, sıkıntı yok. sekiz beş on üç bitmez oyun bu arada. Ve bununla da saldıramıyor. sekiz sekiz on altı. Heroine'e bakar tekrardan. Eğer böyle yaparsa benim deli gibi işime gelir arkadaşlar. Benim elimde kart kalıp kalmaması problem değil. Şimdi ben ne yalan söyleyeyim yere dolduracağım ve Elise'i vermek zorunda kalacak. ona iki. Of, bir rakip çekerli bir şey olsa. Hadi top deck Heroing ver bana ki oyunu bir kazanalım. Nocturne ne olur? Şimdi biraderim Nocturne gelsin. Çekmeye gerek yok.
Dehşete ben hükmederim.
Korkuncundan bir tane verim alsam bile benim için yeterli.
Karanlığa kucak aç.
Çünkü herkesin korkuncu olacak bu defa.
Bir ağızdan çığlık atacaklar.
Oğlum bu oyunu kaybedersem üzülürüm.
Bu dünya karanlığı uç, gör onları.
Gözcü Ürkuş gelsin. Tamam, ona iki. Bir kere bunu bloklamak zorunda.
Çürük yuvalar.
Saldır birader. Şampiyon kopyalayamaz. O yüzden devam. Elimde hiçbir şey yok. Hmm. Onunla da Nocturne'u blokla. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. dört canı kalıyor. Anasını satayım. Sonuçlandır. Belki Nocturne'u vermeyebilirdim. Ama bir Heroing'e biz patlarız. Allah'ım lütfen çekmesin ya. Ya da şunu falan çekmesin. Bunu biz bir bulsaydık var ya, anasını satayım. Arkadaşım e, takipçi yok ki. Boşa kullandın. En güçlü dost takipçiyi diriltirsin var. Demir Fethi güzel. Oyunu bitirmiş olabiliriz. İnşallah Heroing çekmez. Yerde bloğum var. dokuz hasar. Alacağım ki bu hasar. İnşallah bununla bunu kopyalar. Turu bana geçir. Turu bana geçir lan. Oyna lan. Hadi lan oğlum. Tamam. Kral bunu aynen kopyala. Tamam mı? Elimde birebir kopyası oluşuyor ya. Ardından vur direkt. Oyna. Elde ikisinin birden kopyası. Bitti. Ve kusura bakma. Ben böyle yapacağım. Turu bana geçtiğinde de direkt saldıracağım. Ve bunu bloklamak zorundasın. Ve oyun direkt bitti. Ha, bitmiyorsa da yapacak <laughs> bir şeyim kalmıyor. Yine de bunu kopyala. Tur hakkı yine bende. Saldır. Bir şey diyeyim mi? Bu harbi güzel oyundu birader. Keyif aldım. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Ve umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın sevgili dostlarım. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ligi de göstereyim. Öyle devam edelim. Öpüldünüz.